Merhaba arkadaşlar, ben Mehmet Ali. Sizlerle bugün Minecraft çekeceğiz. Minecraft'ta hayatta kalmanın nasıl oynanacağını göstereceğim sizlere. Ne yazalım? Gavatların kanalı yapalım. Dediğim gibi sizlere bugün Minecraft hayatta kalma çekeceğim. İlk gün nasıl hayatta kalınır? Kömür nereden bulunur? Bulunamazsa nasıl odun kömürü yapılır? Gibi işleri göstereceğim size. Bunun için bayağı bir süre sizinle beraber olacağız. Yaklaşık yarım saat sürecek galiba video. Evet, yükleniyor dünya şu anda. Ne oldu lan? Dediğim anda bunlar ne alakalı? Her neyse. Dağılmış etrafa. Biz devam edelim. Arkadaşlar çok kasıyor. Onun için küçük ekran yapacağım. İlk önce ağaç kesiyoruz. Oyunda her zaman ağaca ihtiyacımız var. Özellikle başlarda. Galiba yağmur ormanlarına düştük. Evet. Bolca galiba 30 odun bize yeter. Bunların arasında ne fark var? Meşe odun. Oha tamam. Ben Minecraft'ı uzun zamandır oynuyorum arkadaşlar. Yaklaşık 2 yıl falan oldu. Bu 2 yıl içinde bir sürü şey öğrendim diyebiliriz. İlerleyen bölümlerde End'e vesaire yerlere gideceğiz. End'in neresi olduğunu da göstereceğim size. O koyun. Hemen öldürelim. Mecbur öldüreceğiz çünkü makasla yünlerini tek tek alabiliyoruz ama yani elimizde makas olmadığı için mecburen öldüreceğiz. Yatak yapılıyor yünle. Yatak olmazsa uyuyamazsınız bu arada. Galiba bataklığa geldik. Ben düz bir yer arıyorum evimi yapmak için dedim ama ne oldu orada? Bu odunları üretim bölümüne getirip Shift'e basılı tutup sol tıka bastığımızda tüm odunlar gelir. Veya buraya koyup sadece bir tık bastığımızda sadece 4 tane gelir. Ama Shift'e basarsak hepsi gelir.
Dediğim gibi bugün sizlere Minecraft'ın ilk gün hayatta kalmasını öğreteceğim. Ama barışçıl moddaymış. Hemen kolay yapalım. Mantar oyunda ihtiyacımız olabilir. Mantar çorbası yapmak için. Oyunda bir sürü yiyecek çeşidi var bu arada. Buraya daha sonra gireriz ilerleyen bölümlerde. Bu arada arkadaşlar canım sıkılana kadar devam etmeyi düşünüyorum. Yani henüz belirli bir süre yok. Yani ne zaman canım sıkılırsa o zaman bırakırım. Keyfime yani. Bir bakıma keyfime göre. Ya düz alan yok ki. Yerleşebileceğim verimli topraklar arıyorum. Ama galiba yok. Yağmur ormanlarının içine girelim bir de. Belki vardır. Bu arada sağ altta açlık var. Açlık sürekli azalıyor. Özellikle şu andaki gibi hızlı koştuğumuzda bayağı can yiyor yani. Onun için yani açlık gidiyor. Sürekli elma, tavukları öldürdüğünüzde eti çıkıyor. İneği öldürdüğünüzde onun eti çıkıyor. Domuz öldürdüğünüzde onun eti çıkıyor. Sürekli onları yiyerek hayatta kalmanız lazım. Şimdiye kadar hiç açlık yüzünden, aha orada bir tavuk, açlık yüzünden ölmedim. Bundan sonra ölmeye pek niyetim yok dedim ama galiba bir madene denk geldik. Hem de çok bayağı verimli bir madene. Şuraya bir yere evimi yapayım da bir dahaki gün. Bugün ilk günü çekeceğim arkadaşlar. Bu 10 dakika falan olabilir belki. Da burada ağaçlar falan izin vermeyecek gibi. Aşağı insem mi ya? Yok yok. Riske girmeyelim. En iyisi şuraya evi yapalım. O ne ya? Buraya evimizi yapalım. Sonra o madene bir iniş yapalım. Bakın canımız düşmüş. Hemen şuraya evimizi yapalım. Küçük bir ev yapacağım. Fazla büyük olmayacak. Bu arada sağ tıklayınca blok koyuyoruz. Sol tıklayınca yani tıklayınca değil de basılı tutunca blok kırılıyor. Ama sakın yani bu şekilde tek tek basmayı denemeyin, yoksa asla kıramazsınız. Yani oyundaki en sert kaya katman kayasıdır. Katman kayası 18 milyon saniye basılı tutulduğunda kırılıyor diye biliyorum. Yani bayağı zor. En alttaki. Buraya